yirminci yüzyıla girildiğinde Türk dünyası çok kötü durumdaydı. on dokuzuncu asrın başlarında Babür, Kaşar ve Osmanlı hanedanlıkları ile Türkistan ve Azerbaycan'daki küçük hanlıklar tarafından idare edilen Türk milleti, Türkistan'ın Ruslar, Hindistan'ın ise İngilizler tarafından işgaliyle bu bölgelerde egemenliğini yitirmişti. İran, Kaçar Hanlığı iç savaşlarla sarsılmaktaydı. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında kurulan Doğu Türkistan Türk Devleti ise Çin'e boyun eğmişti. Cihan Savaşı'nın ayak seslerinin duyulmaya başladığı bu günlerde Türk milletinin yirminci yüzyılda yetiştirdiği en önemli fikir adamı olan Hüseyin Nihal Atsız on iki Ocak bin dokuz yüz beş tarihinde İstanbul'da doğdu. Deniz Güverte binbaşısı Mehmet Nail Bey'in eşi Fatma Zehra Hanım'dan Hüseyin Nihal, Ahmet Necdet ve Fatma Nezihe adlı çocukları dünyaya geldiler. Bu tarihlerde Türkiye'nin durumu oldukça kötüydü. Devletteki bütün gayri Türk unsurlar ayrılıkçı faaliyet içerisindeydi. Peş peşe gelen Trablusgarp ve Balkan Harpleri memlekette maddi ve manevi büyük sıkıntılara neden oldu. Zaman Rum Mavri Mira Cemiyeti'nin Ermeni Hınçak Teşkilatı'nın İstanbul'da ve diğer şehirlerde terör estirdiği yıllardı. bin dokuz yüz beş yılında başlayan Çanakkale Savaşları, Türk ırkının çelikten süngüleri sayesinde düşmanın eriyip gitmesiyle sonlanırken henüz Miralay rütbesinde olan genç bir Türk subayının da halk tarafından tanınmasını sağladı. Bu kişi Mustafa Kemal'di. Çanakkale'de bulunmuş bir Alman subayı anılarında şunları yazmıştı. Mustafa Kemal henüz bir general değildi. Ne istediğini bilen sakin bir insandı. Faaldi ve çevresini etkileyen zeki bir askerdi. Her şeyi başkalarının fikirlerini ya da yardımlarını beklemeden başarmasını biliyordu. Türk askeri Anadolu'nun bağrından ya da Trakya'dan kopup gelmiş, çok az tahsilli, cesur, namuslu, güvenilir insanlardı. Son derece kanaatkardırlar ve komutanlarının verdikleri emirler konusunda zihinlerinde asla şüphe uyanmıyordu. Osmanlı Devleti savaştan yenik çıkınca toprakları işgale uğradı. Ümitlerin kaybedildiği bu sırada Anadolu'da bir direniş hareketi filizlendi. Mustafa Kemal Paşa'nın önderliğindeki İstiklal Savaşı milliyetçi bir hareketti. Avrupa basını İstiklal Savaşı'nı yöneten kadrolardan milliyetçiler olarak söz ediyordu. Bu kadro Türk Ocağı çevresinden ve Türkçü fikir adamlarından etkilenmişti. Fakr-ı zaruret içerisinde olan millet düşman çizmesi altında esir yaşamak yerine bağımsızlık için ölmeyi bilecek kadar şuurluydu. Gönüllerde bir tek düşünceye yer vardı. Ya istiklal ya ölüm. Gazi Mustafa Kemal'in önderliğinde kurulan Genç Türkiye Cumhuriyeti, Türkçülük düşüncesi üzerine yükseldi. Türk milletinde milli şuurun yükselmesi ve milli kültürün güçlenmesi yönünde önemli adımlar atıldı. Türk dilinin sadeleşmesi, Türk tarihinin gereği gibi öğrenilmesi için tedbirler alındı. Atatürk, Türkçülüğün uygulanmasında yirminci yüzyılın en büyük şahsiyeti olarak belirdi. Büyük Türkçü Ziya Gökalp'in yirmi beş Ekim bin dokuz yüz yirmi dörtteki vefatı Türkiye'yi hüzne boğarken Gökalp'in zamansız gidişine derinden üzülenlerden biri de Hüseyin Nihal Atsız'dı. Ziya Gökalp'in cenaze töreninin yapıldığı günün akşamı Türkçü öğrencilerle komünist öğrenciler arasında çıkan kavga sonucunda seksen iki Apolet numaralı askeri tıbbi öğrencisi Hüseyin Nihal ceza aldı. Öğrenciliği sırasında bir daha herhangi bir suç işlerse tıbbiyeden ihraç edileceği şeklinde uyarıldı. Atsız, üçüncü sınıfın ikinci döneminde kendisinden lüzumsuz yere selam isteyen Mesut Süreyya adlı Arap asıllı bir teğmene selam vermediği için dört Mart bin dokuz yüz yirmi beşte askeri tıbbiyeden çıkarıldı. bin dokuz yüz yirmi altı yılında İstanbul Darülfünun'un Edebiyat Fakültesi'nin Edebiyat Bölümüne ve İstanbul Darülfünun'un yatılı kısmı olan Yüksek Muallim Mektebi'ne kaydolan Hüseyin Nihal, bir hafta sonra askere çağrılmış ve dokuz ay süreyle İstanbul Taşkışla'daki beşinci Piyade Alayı'nda er olarak vatani görevini yapmıştır. Arkadaşı Ahmet Naci ile birlikte hazırladığı Anadolu'da Türklere Ait Yer İsimleri adlı makaleyle Fuat Köprülü'nün dikkatini çeken Hüseyin Nihal, bin dokuz yüz otuz yılında Edebiyat Fakültesinden mezun olmuştur. on beş Mayıs bin dokuz yüz otuz Atsız Mecmuayı çıkarmaya başlamış. Fuat Köprülü, Zeki Velidi Togan, Abdülkadir İnan gibi edebiyat ve tarih bilginlerinin de dahil olduğu bir yazar kadrosuyla yayına başlayan bu Türkçü ve Köycü dergi, Türkçülük mücadelesinde yeni bir çığır açmış, aynı zamanda Atsız Bey'in fikir adamı olarak ilk eserlerinin de kamuoyuna ulaşmasını sağlamıştır. Hüseyin Nihal birinci Türk Tarih Kongresi esnasında tarihi gerçeklere aykırı olan bir teze karşı çıkan Profesör Doktor Zeki Velidi Togan'a yapılan haksız hücum üzerine sekiz arkadaşıyla dönemin Milli Eğitim Bakanı Doktor Reşit Galip'e Zeki Velidi'nin talebesi olmakla iftihar ederiz diyen bir protesto telgrafı çekmiş ve bu telgraf üzerine de mimlenmiştir. Atsız Mecmua'nın on beş Ağustos bin dokuz yüz otuz üç tarihli on altıncı sayısında yayınlanan bir yazısında tarih tezi ve İstanbul Darülfünun'undaki profesörleri de eleştiren Atsız yazısını daha iyisi kurulmak şartıyla bu Darülfünun'un kökünden yıkılmalıdır diyerek bitiriyordu. Mecmuanın on yedinci sayısında bu kez Darülfünun'un Kara, daha doğru bir tabirle Yüz Kızartacak Listesi adlı makalesi yayınlanmış, eseri olmayan profesörleri ifşa eden Atsız'ın asistanlık görevi Edebiyat Fakültesi Dekanı Ali Muzaffer tarafından on üç Mart bin dokuz yüz otuz üç tarihinde sona erdirilmiştir. Üniversite asistanlığından çıkarılan Atsız, Malatya Ortaokulu'na Türkçe öğretmeni olarak tayin edilmiştir. Malatya'da dört ay görev yapan Atsız, daha sonra Edirne Lisesi Edebiyat Öğretmenliğine atanmış, fakat oradaki görevi de üç dört ay kadar devam etmiştir. Edirne'deyken öğretmen arkadaşlarıyla Atsız Mecmua'nın devamı niteliğindeki Orhun dergisini yayınlayan, bu dergide tarih kitaplarındaki yanlışları tenkit ettiği için yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz üçte vekalet emrine alındı. Daha sonra İstanbul'da tek başına çıkarmaya başladığı Orhun dergisi de dokuzuncu sayısında Bakanlar Kurulu kararıyla kapatıldı. Nazım Hikmet'in yıkıcı faaliyetlere başlamak üzere Türkiye'ye gelmesinden sonra Atsız'ın komünizm ile ilk büyük çarpışması bin dokuz yüz otuz beş yılında olmuştur. Şiir ve makalelerinde komünist bir tutum sergileyen Nazım, putları kırıyoruz diyerek Abdülhamit'e ve vatan şairi Namık Kemal'e saldırdı. Atsız bunun üzerine milli bir öfkeyle Komünist Don Kişot'u Proleter Burjuva Gospel'in Nazım Hikmet of Yoldaş adlı broşürünü kaleme aldı. Savaşı devam ettirmek için Nazım Hikmet'in cevabını bekleyen Atsız, aylar sonra hükümeti tahkir ve gençliği suçlara tahrik ettiği iddiasıyla devrin Adalet Bakanı Şükrü Saraçoğlu tarafından mahkemeye verildi ve söz konusu broşürde bir suç unsuru olmadığı için beraat etti. Atsız yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz otuz altı tarihinde Bedriye Hanım'la evlendi. Bu evliliğinden Yağmur ve Buğra adlı iki oğlu oldu. Nihal Atsız'ın Deniz Gedikli Hazırlama Okulu'nun Öğrenci Seçme Kurulu'nda yer aldığı ve Atatürk'ün Cumhurbaşkanı Mareşal Fevzi Çakmak'ın Genelkurmay Başkanı olduğu yıllarda askeri okullar, öğretmen okulları, hemşirelik okulları gibi önemli okullara girişte ırken ve neslen Türk olmak şartı aranmaktaydı. Atsız da bu şarta uygun olarak Türk olmayan öğrenci adaylarını eliyordu. Bu durum aslen Türk olmayan okul müdürünü rahatsız ettiğinden önce kuruldan çıkarıldı, arkasından da bir selam olayı bahane edilerek bir Temmuz bin dokuz yüz otuz sekizde görevinden alındı. Atatürk'ün vefatının ardından onun emriyle başbakanlık görevinden uzaklaştırılan ve adeta emekliye sevk edilen İsmet İnönü'yü Cumhurbaşkanlığı görevine getirdiler. Milli şef ilan edilen İnönü, değişmez genel başkan unvanını kullanmakta da bir sakınca görmedi. Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ün resimleri pul ve paralardan çıkarıldı. Yerine İnönü'nün resimleri basıldı. Atatürk her sahada unutturulmaya çalışıldı. bin dokuz yüz kırk kırk dört yılları arasında Marksist yayınlarda artışlar görüldü. Yurt ve Dünya, Adımlar gibi dergiler yayınlandı. Üniversitede ve milli eğitimde Marksist gruplaşmalar ve uygulamalar meydana geldi. İkinci Dünya Savaşı'nın başladığı o yıllarda Türkçü yayınlarda da bir artış görüldü. Atsız Bey'in yayımladığı Orhun'un yanı sıra Orhan Seyfi Orhon ve Yusuf Ziya Ortaç'ın çıkardığı edebiyat ağırlıklı Çınaraltı, Fethi Tevetoğlu'nun çıkardığı Kopuz, Nurullah Barımak'ın yayınladığı Bozkurt gibi dergiler Türkçülük ülküsünün gelişmesine yönelik yayınlar yapıyordu. Savaş bütün şiddetiyle devam ederken tarafsızlığını ilan eden Türkiye'de Almanların ve Sovyet Rusların saldırıları hız kazanmıştı. Sovyetler ülkedeki komünistleri kullanarak yıkıcı propagandasını arttırmaya çalışıyordu. Diğer yandan Almanlar da Ankara'daki Büyükelçisi Von Papen kanalı ile Türkiye'nin Almanya saflarında savaşa katılması için baskı kuruyordu. Alman hayranı ve Yahudi düşmanı olan emekli General Cemal Rıfat Atilla Han, Beyazıt Meydanı'nda üniversite gençlerine gamalı haç rozetleri dağıtarak Alman sempatizanlarını toplamaya çalışıyordu. Faşist Nazi hayranı diye saldırılan Türkçüler bin dokuz yüz kırkların savaş ortamında yazdıkları şiirlerde şöyle diyorlardı. Ey Benito Mussolini, ey gayet yüce, İtalyanlar başvekili muhterem Duçe, Çağrı Bey ile Tuğrul Bey'in kurduğu devlet, İtalyalı melezlerden üstündür elbet.
Dirilerek başımıza geçse de Sezar, yine olur Anadolu sizlere bir mezar. Gerçi bugün eskisinden daha çok diksin. Fakat yine biz Osmanlı, sen Venedik'sin. bin dokuz yüz kırk dört yılında dört yüz on dört Azerbaycan Türk'ü Sovyetlerden kaçarak Türkiye'ye sığınmış. Çocuklarını Türkiye'ye bırakıp hiç olmazsa onlar kurtulsun diyen bu insanlar İnönü iktidarının eliyle Rus askerlerine teslim edilmiş ve hemen oracıkta kurşuna dizilerek öldürülmüş. Bu yüz kızartıcı olay hakkında Azerbaycanlı şairlerden Elmas Yıldırım'ın şu dizeleri gayet manidardır. Türk denince özü sözü mert olur. Dost deyince ayrılmaz bir fert olur. Kardeş deyip dara düşsem sığınsam, şimdiden geri bu bana dert olur. Ben ne diyen bu vefasız dağlara, öz kardeşi dönek olan ağalara. Bir suç mu düşmana göğüs geldiğim, günah mı Türklüğe gönül verdiğim? Rusların açtığı yaradan daha derin, ana yurtta öz kardeşten gördüğüm. Seslenseydim ses çıkardı her taştan, ne beklersin sağırlaşmış bir baştan. Faşizme ve nazizme olduğu kadar komünizme de amansızca düşman olan Nihal Atsız, devrim başbakanı Şükrü Saraçoğlu'na hitaben yazdığı ve kamuoyunda büyük etkiler bırakan açık mektubu Orhun'un on beşinci sayısında yayınlandı. Sayın Başvekil, hem Türkçü hem de başvekil olduğunuz için size bu açık mektubu yazıyorum. Yalnız başvekil olsaydınız bunları yazmak emeğine katlanmaz, çünkü Türkçü olmayan bir başvekile hitap etmenin ne kadar boş olduğunu bilirim. Yalnız bir Türkçü olsaydınız yine yazmaya lüzum görmezdim. Çünkü faydasız kalacak olduktan sonra sizden daha eski Türkçülerle yurdun dertlerine her zaman konuşabilirim. Fakat Türkçü olarak idare mekanizmasının da başında olduğunuz için sizinle konuşmaktan faydalar da doğabileceğine inanıyor, onun için size hitap ediyorum. Bu sözlerimin göreceği karşılık Türkiye'de ciddi bir yazı hürriyetinin olup olmadığını gösterecek. Millet fertlerinin hiçbir karşılık beklemeden hükümete yardım etmesi kabil midir? Bunu ortaya koyacak, sizin de hakiki bir demokrat olup olmadığınızı belirtmek bakımından pek önemli bir sonuç vererek daha birçok karanlık noktaları aydınlatmasına yardım edecektir. Aksi takdirde eski bir tarihi efsaneyi tenzir ederek yedi yüz yıl önce Anadolu'ya gelen dört yüz aslana karşılık bugün dört yüz koyun halinde çadırlarımızı yeniden dererek aslanların geldiği yolun tam dikine doğru yola koyulmamız gerekecektir. bir Nisan bin dokuz yüz kırk dörtte yayınlanan ikinci açık mektup birincisinden daha kuvvetli bir etki yarattı. Açık mektuplar Halk Partisi baskısıyla bunalmış olan Türk aydınları tarafından da tam bir coşkuyla karşılandı. Sayın Başvekil, Orhun'un Mart sayısında size hitaben yazdığım açık mektup Türkçü çevrelerce çok iyi karşılandı. Yurdun türlü bölgelerinden aldığım mektuplarla telgraflar büyük bir efkâr-ı umumiyeye tercüman olduğunu bana anlattı. Size gelince, Bunu sizin de iyi karşıladığınızı biliyorum. Orhun'u okuduğunuz zaman hiçbir şey söylememiş, yalnız acı acı gülümsemiş olsanız bile yine iyi karşılamış olduğunuza inanırım. Çünkü ben o acı gülümseyişin manasını anlarım. Çünkü gönlünüzün bizimle birlikte çarptığına, yurt meselelerini tıpkı bizim gibi düşündüğünüze inancımız vardır. Bizim anayasamıza göre komünizm Türkiye'de yasaktır ve devletiniz milliyetçi bir devlettir. Türk ırkının hususi yapısına, ahlaki ve milli teyamüllerine aykırı olan komünizmi Türkiye'ye sokmak isteyenler, millet bakımından soysuz ve namert oldukları gibi kanun nazarında da haindirler. Hiçbir millet kendi milli yapısına düşman saydığı fikirleri kendi ülkesinde yaşatmaz. Hürriyetin ve demokrasinin ana yurdu olan İngiltere'de bile savaşlar başlar başlamaz faşist fıkrası lağvedilip azaları hapse atıldı. Bütün dünyada yurt düşmanlarına müsamaha gösteren, hatta onlara mevki ve salahiyet veren tek devlet Türkiye'dir. Bütün milliyetçi Türkler sizinle beraberdir. Sizden tarihimizin bu çetin anında vatan düşmanı komünizmin ezilmesini, bir daha baş kaldıramayacak şekilde ezilmesini istiyorum. Mevcut kanunlar kafi değilse bu bozguncular ocağının kökünü kurutmak için yeni kanunlar yapın. Kanun, millet vicdanının mahiyesi olursa manası olur. Milli vicdan vatan düşmanlarının tepelenmesini istiyor. Yurtsever Türk çocuklarının gözünün önünde kötü bir örnek olan komünistlere mevki vermek usulünü derhal kaldırın. Yukarıda verdiğim örnekler yarının neslini yetiştirecek olan maarif sahanın bu mikroplarla nasıl bulaşmış olduğunu gösteriyor. Bu ikinci açık mektup yurt içinde büyük bir milli galyana sebep olmuş. Başta İstanbul, Ankara olmak üzere birçok şehirde komünizm aleyhine gösteriler yapılmaya başlanmıştı. Hasan Ali Yücel ilk iş olarak Atsız'ın Boğaziçi Lisesi'ndeki edebiyat öğretmenliğine son vermiş, Orhun dergisi ise Bakanlar Kurulu kararıyla kapatılmıştı. Sabahattin Ali açık mektuplarında vatan haini olarak geçtiğinden Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel ve Falih Rıfkı Atay'ın da desteğini alarak Atsız aleyhine hakaret davası açtı. Açık mektuptan çıkan dava olarak basına yansıyan Sabahattin Ali Nihal Atsız davası Ankara'daki milliyetçi gençlerin yoğun ilgisiyle takip ediliyordu. Asliye üçüncü Ceza Mahkemesi'nin salonunda izleyicilerin çokluğu sebebiyle ilk celse ertelendi. Salon o kadar kalabalıktı ki bu kalabalıktan ürken Sabahattin Ali pencereden kaçmak zorunda kalmıştı. Mahkemenin ikinci oturumu daha geniş olan ağır ceza salonunda yapıldı. yirmi altı Nisan bin dokuz yüz kırk dört günü davayı yöneten hakim Saffet İnan önce kamu davası gereğince Savcı Harita'nın iddialarını okudu. Ardından Sabahattin Ali Atsız aleyhindeki iddialarını sıralamaya başladı. Atsız'ın kişisel bir davayı ülkü davası haline dönüştürmek istediğini iddia eden Sabahattin Ali, onu yaparsa başına iş alacağını söyleyerek tehdit etmekten de geri kalmıyordu. Sabahattin Ali'nin iddialarının ardından hakim duruşmayı üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dört gününe erteledi. Atsız üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dört sabahı adliye binasına girdikten sonra adliyeye alınmayan gençler toplu bir halde Ulus Meydanı'na doğru yürümeye başladılar.